Herkese merhaba, ben Bay Bulut ve bugün P D ikiden e, Mallcrasher haritasına bir bakış atacağız. Benim bu girişleri çalışmam lazım ya. İlk önce bir assets'leri açıklayayım. İki tane gas can'ini aldım ama bir tane yetiyor. Sadece bir tane gas can yeter. Geri kalan hiçbir şey önemli değil. Ve bu arada Mallcrasher e, sesli yapılan, gizli yapılmayan bir harita değil miydi diye soracaksınız. Normalde öyle ama eğer hiç yakalanmazsanız gizlice de bitirebiliyorsunuz.
All right, let's get underway. It's secure.
Bugün size onu göstereceğim. Oradan bir tane gas can alın.
There's a guard.
Tabii içeriye girip de. Daha sonra bakın en uzaktaki spor alanını görüyor musunuz? Buraya koyacaksınız o gas can'i. Burada ben kritik bir hata yapıyorum. Aferin geri.
Drop your gun, now!
Bu yaptığım bayağı bir aptalca bir hataydı. İki tane pager da aynı anda almam iyi bir şey de.
Yeah, sorry, I was feeling dizzy for a moment, but I'm okay now.
Normalde guardlara, sivillere hiçbir şekilde yakalanmamanızı tavsiye ederim. Çünkü aşağı kattaki insanlar da eğer sizi fark ederse yakalanacaksınız yani.
A control, nothing to report.
Burada dörtten fazla guard var. Söyleyeyim. Benim oynadığım zorluk Death Sentence.
Get down, now!
One down modifier'ı açık.
Embrace life by not Get doing down, anything now. Stupid.
Ve bu arada oradaki camı kırdım diye e, aşağıdaki guard da fark ediyor.
Just breathe calmly and think of a happy place.
Yani siviller fark etmiyor pek. Bu camın kırılıp oğlu şunu olmuştu.
Down.
O tüm siviller bakın yavaş yavaş birbirlerini
I deployed a body bag case.
etkileşimli olarak, ben orada bir tane daha cam kırdım <laughs> sanki. Ama alarma geçmedikleri sürece sıkıntı yok ya.
Down, now.
Yani uzun süredir bu oyunu oynuyorum. Stealth'le falan ilgileniyorum. Ve alarma geçmedikleri sürece her şey uygun. <laughs> Olabildiğince daha az siville e, yakalanmaya çalışıyorum şimdiden. Sonra tehlike, e, görevi tehlikeye alsınlar atmasınlar önemli değil. Bağlama iplerim ve body bag'lerim yavaş yavaş azalıyor.
Stay down and I won't
Onları dikkatlice kullanmam gerek.
Body bag case ready.
Evet, şimdi olabildiğince etraftaki e, laptopları, camları, camları kırmayın da laptopları, ne bileyim kulaklıkları falan parçalayacağız. Tabii ilk önce burayı bir aleve verin. Burası yavaş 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 yayılmaya başlıyor. Daha sonra teker teker laptopları, ne bileyim kulaklıkları falan silahınızla ya da yakın mesafe silahınızla parçalayın.
Ben bu kulaklıkları silahla parçalamayı tercih ediyorum. Daha kolay oluyor. Melee ile de böyle daha büyük parçaları olan e, eşyaları kırmayı seviyorum. Göreve göre toplamda elli bin dolarlık bir hasar vermemiz gerek.
Ten grand dollars worth.
Evet, şu an toplam on bin dolarlık zarar verdik. ten grand ne dedi? ten on demek. Oradan anlayabilirsiniz. Böyle birkaç tane parçalayabileceğiniz e, dükkan var. Yanıma ammo bag, ammo bag aldım ikinci deployable olarak. Çünkü göreceğiniz üzere silahımızdaki tabancanın mermileri bile bitiyor.
Two five zero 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 halfway. Keep moving.
Çünkü küçük küçük şeylere vuruyoruz e, detaylı olarak. Body bag'leri genellikle bu jewelry store'un içine, bu mücevheratçının dükkanın içine, bu adamın ölüsünün olduğu yere koyuyordum.
Get down.
Ama fark ediyorlardı.
Down, now.
Ve ben de bu yüzden e, orayı yapmadım. Koymadım yani. Body bag'leri saklamıyorum oraya. Size de önermiyorum artık.
twenty-five thousand halfway, guys.
Önceden sıkıntı olmuyordu ama. Buradaki şampanyaları ben bir kısmını melee ile yok ediyorum. Melee olarak böyle hızlıca savrulan bir şey alın. Mesela ben şu anda E'ye basıp çekip duruyorum. Bu açıdan kırması daha kolay oluyor. Ve şimdi tabancaya geçtim.
thirty thousand, guys.
otuz bin.
Keep it up.
Tamam. Yavaş yavaş elli bine yaklaşıyoruz. Bu arada tabanca olarak işte bu yüzden Bernetti falan kullanıyorum. Özellikle bu görevde. Mermisi çok. Sıkıntı etmiyor. Ve bu tür e, parçalama görevlerinde falan ki sadece bir kez olacak. Bernetti en iyi silah. yüz elli dört bine mermisi oluyor oyuna başladığınızda.
Almost there, guys.
Daha ne istiyorsunuz?
forty-five thousand.
I dropped an ammunition bag.
Bu mücevheratçıya girdiğinizde bu camları kırabilirsiniz. Fakat e, dükkanın kapısının yanlarındaki camları sakın ha kırmayın. Çünkü guardlar onlara dikkat ediyor.
<laughs> fifty grand worth of stuff down the drain.
Evet, şimdi helikopteri bekleyeceğiz. Benim buradaki korkularımdan birisi de zaten o helikopter geldiğinde acaba otomatikman e, sesliye mi geçecek? Guardlar falan fark edip görev sesliye mi dönüşecek, yoksa E C M kullanıp onu atlatabilir miyim eğer dönüşecekse de, yoksa böyle sessiz olarak devam mı edeceğiz diye bir düşündüm. Birazdan görürsünüz zaten. Ben birazcık buraları hızlandıracağım. Güvenli bir yere geçip A F K olarak falan bekleyebilirim. Neyse, burayı ileri sarıyorum. Benim size önerim burada kimseye görünmemeye çalışmanız. Ee, onun harici kolay gelsin <laughs> diyebilirim. Ben bu sefer şanslı gittim. Bu yaklaşık kaçıncı denememdi? yedinci, sekizinci denemem neydi? Bayağı denedim. İyi oynamama rağmen. Ee, bir iki küçük hatam oldu. Mesela başlangıçta maskeyi taktığımız yerde bir sivil var. O sürekli görünüyor. Bizi görüyor. Onu görünmeden geçemiyoruz ya da. Ama bu seferkisinde bu haritada öyle bir şey olmadı. Bu arada size küçük bir hatırlatma. Her on beş otuz dakikada bir vücudunuzu esnetin. Vücudunuzun ağrımasını önler. Neyse, helikopter geliyor. Ee, video burada sonlanıyor. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar.
That's it, guys. Vlad's gonna get his message through. Let's cash in.
Oh, that was how you say overkill. <laughs> I enjoyed it. Ah, years in prison I dream of that. Money is yours, and